Kazanı öyle kıskanırım ki Helga. Anlatamam.
Kaza mı?
Evet, kazandı. Neden? Çünkü o her dakika sarar sarmalar seni. Bense uzaktan bakarım sana. Kazanın yerinde olmak için dünyaları verirdim be Helga.
Ay Gudik çok romantiksin.
Sana öyle aşığım ki Helga. Gece rüyalarımda bile seni görürüm.
Aa, ya keşke Papa da bu dediklerini duysa. Beni ne kadar çok sevdiğini anlasın istiyorum.
Ne olur beni bırakma Elgacığım. Neden? Çünkü sensiz yaşayamam ben.
Pardon, hemen geliyor ben Gudik.
Dur dur dur, nereye? Bırakma beni. Gitme Helga.
Geliyorum.
Yok yok, bırakma beni, ben sensiz.
Lavaboya giderim. yok.
Ben de geleyim, ben de.
yok Yok sen kal.
Anne Bana çöreği alsana.
ha. Kız ne ay çöreği, daha yeni kalktın kahvaltıdan.
Anne lütfen.
Yürü hadi yürü. Yürü.
Aşığım yanında olamasam da.
İsteyecek zamanı buldun ha sen de.
Uh.
Kimse yok mu? Ay çöreği isteyecektik be.
Aa, Anne bak kim var orada?
Kim var?
Eyvah. Eyvah.
Gudik bu. Yürü buraya bakayım.
Eyvah.
Geç kız.
Hoş geldin teyze, ben de sizi bekliyordum.
Senin ne işin var bu saatte burada? O çanta orada kimin? Ha, Elga'yla mı buluştun? Doğru de bana.
He, Elga'yla buluştuk teyze. Kendisi lavaboya kadar gitti de.
Hı, şimdi zabana herkesten gizli gizli buluşmalar falan ne oluyor ulan? Yoksa kıza aşık mı oldu?
Aşık anne aşık. Dedeme söylerken duydum.
Sus kız cimcime. Yok teyzeciğim. Yani ben Elga'ya aşık olacağım öyle mi? Kargalar bile güler senin bu dediğine. <laughs> Kalk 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 diye. <laughs> Başta da dedim. Ben kızları değil babalarının parasını severim. Sen hiç meraklanma teyze.
Ulan.
Aşık olmam ben. Elga'yı kandırıp evleneceğim. Etemin eurolarına konup hepimizi fukaralıktan kurtaracağım inşallah.
Artık biraz zor evlenirsin anam.
Dedin?
Ha?
Ah Allah Elga! Elga!
Konuşma benimle.
Elga!
Be aptal.
Ah valla ben öyle söylemedim bal böceğim. Sevdiceğim.
Kas kafalı, kas kafalı seni.
Elga, Elga.
E, gider tabii kız.
Aşk bana, aşk. Of ya.
Ne oldu kızım, niye ağlarsın?
Sen haklıymışsın baba. Gudik beni sevmiyormuş. Seni paranı seviyormuş.
Ya. Ah benim çıkar kızım. O namussuz için mi ağlarsın yani? Ağlama, değmez o alçağa.
Onu sevmiştim baba. Ama o para için benim duygularımla oynuyormuş.
Üzülme kızım. Hiç değilse yol yakınken onun gerçek yüzünü gördün de hatanı telafi ettin be kızım. Ağlama artık, ağlama.